Efendim kardeşlerim, Ayşe radıyallahu anh'a validemiz Buhari ve Müslim, Ahmed bin Hanbel, Ebu Davud, İbn-i Mace zaten var. Buyuruyor ki Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ dehelel aşru şedde mizarah, son 10 günler girince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uçkurunu bağlardı. Ne demek uçkurunu bağlardı? Hanımlarına yaklaşmazdı. Çünkü zaten itikaftaydı. Ve lâ tubâşirûne ve entüm âkifûne fil mesâcidi ayet-i kerimesinde siz mescitlerde itikaf yaparken hanımlarınızla mübaşeret ve cima yapmayın buyurur. Dolayısıyla itikaf yapana yani oruçluyken zaten herkese haram da itikaf yapanın gece de eşiyle birleşmesi caiz değildir. İtikafı bozulur. Dolayısıyla uçkurunu bağlardı ve ahya leylehu, gecelerini ibadetle geçirirdi ve ekazâ çoluk çocuklarına efendim işte Fatma validemizi vesaire işte diğer annelerimizin hepsini uyandırırdı. Onları da teheccüde kaldırırdı. Zaten Hücre-i Saadetler Mescid-i Nebevi'ye bitişik. Hemen yanında Mescid-i Şerif biliyorsunuz. Minberimle evimin arası Ravzatü min Riyazıl Cennet. Cennet Ravza-i Mutahhara dediğimiz esas minberle, yani imamın cumada hutbeye çıktığı yere minber deniyor. Minberle Hane-i Saadet'le Hücre-i Saadet'le arası işte zaten çok da büyük bir yerde değil Mescid-i Nebevi o zaman. Oradan eşlerini de ne yapardı? Yandan işte seslenirdi mescitten. Onları da teheccüde kaldırırdı. Ve eştehidü fil aşril evâhir mâ lâ eştehidü fî gayri. Ömrü hayatının gece senelerinin, gecelerinin hiçbirinde ibadet yapmadığı kadar son 10 gecede ibadete kendini zorlardı. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte normal gecesi belli ama burada demek ki uykuyu hepten aza indirirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten uykusu da abdestini bile bozmuyordu. Gözüm uyur, kalbim uyumaz buyuruyordu. O tabii ayrı bir şey. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın şimdi bu gece işte 21. gece. Bundan evvel 20 geceyi biraz uyurdu, çoğunda namaz kılar. Yani karışık. Feyzâkânil aşru son 10 gece olunca uykuyu hepten kenara koyar. Şemmara kolu paçayısı var. Yani ibadete soyunur. Vaktesele beynel ezaneyn. Yani bu da ilginç bir şey. İki ezan arasında diyor. Yani bu iki ezan meselesi akşamla yatsı arasında gusül abdesti alırdı. Şimdi itikafta olan nasıl gusül abdesti alacak meselesi var. Ben şimdi buradaki durumu bilmiyorum. Ama bir demişlerdi ki hani bir abdest yerinin yanında gusül almak isteyene de gusül yeri yapılsın yapılmasın. Böyle bir şey buraya yapılırken konuşulmuştu. Son durumu şu anda bilmiyorum. Ama bu itikafı bozmuyor. He?
Tamam, yani bu itikafı bozmuyor. Gusül alması. Çünkü sünnet ya, akşamla yatsı arası her akşam gusül alırdı. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu da önemli bir sünnet. Ben şimdi gizleyemem bunu. Ve vefat edene kadar her sene itikafta bulunurdu ve ne diyeyim sana, iftarı sahur yapardı. İftarı sahur yapardı. Şimdi bunları kısaca izah etmişim ben burada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yani bu gecelerde hiç uyumadığı anlaşılıyor gibi ama Ehl-i Beyt imamları bir az da olsa biraz uyurdu diyorlar sünnette. Hiç uyumayan evliya çok ama biraz uyumaya da sünnete muhalif değil. Ondan sonra efendim iki ezan arasındaki yine onu da söylüyor. Selef-i Salihin Evliyaullah son 10 gecenin her birinde gusül almayı müstehap saymışlar. Temim-i Dari sahabeden radıyallahu anh 1000 dirheme mal olan çok kıymetli bir cübbe satın almış, çok pahalı kumaştan. Sade Kadir Gecesi olduğu rivayet edilen gecelerde giyerdi. Ondan sonra katlardı bir daha, bayramda katlardı, bir daha sene Ramazan'ın son 10 gününe kadar çıkartmazdı. O elbiseyi sade o güne ayırırdı. Kadir Gecesi umulan gecelere. Sabit el-Bünâni, büyük tabi'in en büyüklerinden, kabirde namaz kılan zat, Hümeyde Tavil gibi tabi'inin ileri gelenleri, Kadir Gecesi'ni aradıkları 10 gecede güzel elbise giyerler, koku sürünürler, mescitlerde buhur ve tütsü yakarlardı. Onun için Kadir Gecesi olduğu umulan bu gibi gecelerde temizlik, süslenmek, koku sürmek, güzel elbise giyinmek, o elbiseyi o geceye mahsus giymek, yani Kadir Gecesi olduğu umulan gecelerde giyinmek müstahaptır. Bundan dolayı esas mesele takva-i rahattir. Zahirini süslediğin gibi kalbini de süslemek ve günahlardan temiz kalmak en mühim meseledir. Ve libâsü takvâ zâlike hayr. Allah size elbise indirdi, avret yerlerinizi örtün, kapatın, cübbe giyin, entari giyin, şalvar giyin ama haramlardan sakınma elbisesi giyinirseniz o daha hayırlıdır. Çünkü dışında ne kadar şalvar cübbe giysen, günaha düşsen takvayı bozarsın. Onun için bu çok önemlidir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftarı sahur yapardı. Bu hususta diyorlar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini savm-ı visalden nehyetmiş ve lakin sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisi çok güçlü olduğu için iftarsız, sahursuz orucu birbirine eklerdi. Yani son 10 gecelerde iftar, sahur yapmazdı.
Buna savm-ı visal deniyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yapayım dedi, birkaç günde bayıldı. Ona ne buyurdu? İnni lestü ki ahadikum. Ben sizin hiçbirinize benzemem. İnni ebitu inde rabbi yut'imuni ve yeskin. Ruhum benim Rabbimin manevi huzurunda arşta geceliyor. Rabbim beni yediriyor, içiriyor. Benim iftara sahura ihtiyacım kalmıyor. Sakın siz böyle yapmayın dedi. Bizi bundan nehyetti ve haram etti. Böyle bir şeylere özeniyorsan iftarda az ye. İftarda az ye, o sünnete uy. Yoksa hiç yememek sünnette yok ve caiz değil ve haram olur. Bunu da söylüyoruz. Bundan dolayı Kadir Gecesi umulan gecelerde Zirr ibn Hubeyş radıyallahu anh buyuruyor. Mesela özellikle 27. vesaire bu gibi gecelerde içinizden yemeği geciktirmeye gücü yeten bunu yapsın, iftarı suyla karışık sütle yapsın. Çünkü Kadir Gecesi girende, tam Kadir Gecesi girer de çok yemek, uzun uzun yemek yerse Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor, la farku hatta yemut, ona Allah bir hastalık verir, ölene kadar o hastalığı geçmez diyor. Kadir Gecesi olduğu umulan gecelerin iftarlarında uzun uzun yemek sofralarında olmamanız, misafirliğe gidip misafir çağırırsanız yemek uzun sürer. Bunlara dikkat edin. Kadir Gecesi rivayet olan gecelerde ibadete ağırlık verin, yemeği çok idareli yiyin buyuruyor. Bunu da size evvelce söylemiştim.